Sevgiler canım Yengeç burcu, inşallah iyisin. Şubat ayı bakımı yapıyoruz. Bakalım Şubat ayındaki durumlar nereye gidiyor? Senden ayrı bir kafada olan bir insan ya da bir kişi. Bak, bir yol ayrımına gelmiş olabilirsin. Bir zıtlaşmış olabilirsin. Bazı konularda memnun edemediğin bir insan ayrı bir kafa, ayrı bir yol tutmuş olabilir. Ama bundan sana ne? Yani sen üzülüyor olabilirsin, canın sıkılıyor olabilir ama olması gereken buysa olsun. Tabii ki bazı zıtlaşmazlar, zıtma, zıtlaşmalar, anlaşmazlıklar, yol ayrımı gözükse de Şubat'ın on ikisi mesela, anladın mı? on ikisinde bu insanın zıtlığı bitecek olabilir. Sana uyumsuzluğu bitecek olabilir. Yanlış yaptığını görecek olabilir. Yani sen çok ezilip bükülme, üzülüp süzülme artık ne diyeyim Yengeç burcu. Nazarın var bol bol. Nazar ağacına dönmüş şu taraf. Herkesten bir nazar, herkesten bir bilmem ne. Ee, konuşanlar var, çokça konuşanlar var. E, herkesin ağzı da torba değil, büzesin konuşuyorlar. Hep dudaklar, ağızlar, laf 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 laf. Laf laf açıyor, laf da bilmem nereye açıyor. Belki kendine ait şeyleri her yerde herkese anlatmaman gerekiyor canım ben. Ufak tefek sorunları büyütmemen gerekiyor. <clears throat> Baktığım zaman haneye giren paralar var. iki üç kişi çalışıyor olabilir ama bu onların çalışmasıyla gelen bir para gibi gözükmüyor. Birden elinize geçecek toplu bir para olabilir. Bir yerlerde böyle imza atılıyor, sözleşmeler yapılıyor olabilir. Elinde beyaz bir kağıt, bir o yanına dolanıyorsun, bir bu yanına. Belge mi, artık diploma mı, artık bir yerlere mi başvurdun? Güzel netice, güzel haber demek. Beyaz kağıt, beyaz sayfa. Mutluluk demek. Bir takım kıskanç insanlar çevrende belirivermiş ama kıskançlıkları kendilerini etkiliyor. Demişler ya, ne edersen kendine edersin, kendi kendine. Vallahi billahi bu böyle. Başkasını şey yapmaz. Ya başkasını çok böyle yakından ilgilendirmez. Bazı şeyler hep, bazı şeyler de her zaman kendine. Ne ediyorsan, iyilik de ediyorsan, kötülük de ediyorsan. Bu böyle.
Evet, ben bakayım da ben konuşayım. Aman. Canım benim, sen bir yere alelacele gidiyor olabilirsin. Ee, birazcık kendine dikkat et. Bir yerden çağrılacak olabilirsin. Kendine bak. Ee, çevrendekileri ve kendine besliyor olarak çıktın, güzel. Ya bu beslemek manevi belki, duygusal belki. Hararetli çalışmalar var. Hararetli hararetli güzel çalışmalarım var. E, her yerde de böyle kelepçeler, kelepçeler, kelepçeler. S N R A güvercin sekiz. E, Şubat'ın sekizli günlerinde huzurlu bir haber, huzurlu artık ortama geçiş var. Bir takım karmaşa yaratan, kaos yaratan kimseler, durumlar var. Onlardan sıyrılmaya bak. Yani beyaz kağıtlar her yerde gözüküyor. Bak burada da var tepende. Bir yerden davet alacak olabilirsin. Bir kutlama gibi bir şey gözüküyor. Bir yerde gizlenen bir enerji var ama sen olumsuz tarafını görüyorsun. Sen olumsuz tarafını görüyorsun ve içini açtığın zaman çok dehşet enerjiler çıkacak burada. Yani bir şeyin aslını, astarını öğrenmek. Aşağı baktığım zaman biraz üzümün çöpü, armudun sapı diye olabilirsin. Titiz enerjiler çalıştırıyorsun bu ara. Neden? Biraz üstün körü yap. Biraz üstün körü. Can sıkıcı olabilir. Bu gerek evinde bile olsun canım benim. Bazen üstün körü yap her şeyi. Evet, böyle geçiştir bazı şeyler. Yapacak bir şey yok. Vakit zaten hiçbir şeye yetmiyor. Öyle bir zamana geldik ki sabah oluyor, akşam oluyor, sabah. Hiçbir şey hiçbir şeye sığdıramıyorsun ki, yetişmiyor. Neyse, yetiştirmeye çalışma işte, birazcık baştan sav. Ne diyeyim ben sana. Can sıkılmış çünkü burada iki taş arasında kalan insanın canı sıkılmış, tamam mı? Her şeyi yerine getirmeye çalışmaktan, en ince ayrıntısına kadar düşünmekten bu insan yorulmuş. Sensin bu. Neyse, bir kadın başı eşarplı seninle konuşuyor, konuşuyor. Annem, baban, kardeşin, artık kimse bu. Ee, böyle bir üstü kapalı bir şey giymiş. Altından böyle bir şey çıkarıyor. Çarşaf gibi, böyle etek gibi. Burada küçücük bir bebek yüzü gözüküyor. Ben göstersem de göremezsin. Bebek istiyorsun belki. Taze bir başlangıçta olur burası. Böyle görünüyor. Kaplumbağanız var. Taşınma, yolculuk. E harfli bir yere.
Taşınma, yolculuk demek. Bu ara modun düşmüş, yıldızın düşmüş olabilir. Ee, yani birazcık kendine çeki düzen ver. Düşüncelerini değiştir. Duygularını değiştir. E, o düşünceleri de yani şöyle düşüncemi değiştirdim her şey de öyle değil işte. O düşünceleri belki maneviyatından, dualarından destekle yani. Boş boş öyle düşünceyi değiştirdim. Şuradan bakıyorum, şu açıyı yakalıyorum. Olmuyor öyle işte. Olmuyor. İnanarak, tam bir güzel bir anlamlı, manalı bir kalple. Yoksa dediğim gibi şuradan uçuyorum, şuradan kaçıyorum, şunu şöyle düşünüyorum. Yok öyle. Yer gök dua demişler Yengeç burcu. Gel sen beni dinle. Dualarını kendin, ailen, sevdiklerin üzerinden eksik etme. Yani bu ara ilahi olanla iletişime geç. Ben sana onu söyleyeyim. Şubat ayın hayırlı geçer o zaman. Beş rakamlarda gözüktüğüne göre iş toplantısı, iş yemeği, iş görüşmeleri yapacak olabilirsin. Ya da hanenden biri iş arıyor. Sıkıştı belki paraya, borç. Borçlar olabilir. beş yüz elli beş borcun ödeneceği demek. İnşallah borçlulara edalar nasip eylesin Rabbim. Borçlu olmak da kötü. Vallahi. Bakayım seni biri düşünüyor. Oradan sen, o sana bakıyor telefonda, sen ona bakıyorsun telefonda. Bir stoklama meselesi mi var? A, T, A gibi, A, T, K gibi, Y gibi harfler olan bir insanla sık sık muhabbet, görüşme, konuşma, böyle bir iletişim, böyle bir titreşim, yaymalar çoktan başlamış. Evet, ağız tadı yerine geliyor diyebiliriz. Birçok konuda titreşim yapıyorsun, titreşimini yayıyorsun. Yani olduğun yerde böyle uyuz şey bir enerji yok bak, o güzel. Uyuşukluk yok. Nerede hareket? Orada bereket demişler. Yapacak da bir şey yok. Hareket etmezsen bereket de gelmez. Bir taraflarını kullanacaksın artık. Yapacak bir şey yok. Aklını, fikrini, bedenini neye ne uyuyorsa yani helal yoldan hakkıyla kazanacaksın canım. Yıldızın var. Aha, yıldızın yükseltmiş seni. İyi. Modun, moralin şeyse düşükse çıkacaksın demek. Ya sihirli enerjiler çalışıyor orta tarafta, güzel.
Birinden hayır dua da alıyor olabilirsin. Üzgün bir surat, şaşkın bir surat var. Beklenti karşılanmamış olabilir ama çok beklentiye girmezsen düş kırıklığı da yaşamazsın canım benim. Onun için beklentilerini, hislerini, duygularını dengede tut. Ee, öyle babacan tavırlı bir insan çıkmış, bir konuda seni destekliyor. Bir zaman arkanda görünüyor. Böyle görünüyor. Tek başına yalnızsın bu tarafta da. Yani bu yalnızlık bir belki hayat arkadaşın yok ondan. Belki bir konuda destekçilerin azaldı. Ama yavaş yavaş hayatın düze çıkacak. Yorulma yani, sıkılma yani, bunalma yani. Her gecenin bir gündüzü var. Her kıştan sonra muhakkak bir bahar, bir yaz geliyor. Elbet çiçekler dökülüyorsa tekrardan açılıyor. Yani böyle düşünmek, böyle hissetmek, böyle bilmek lazım. Yaşamın doğal şeyi, akışı bunlar. Bazen solacaksın, bazen açacaksın. Bazen kuruyacak topraklar, bazen verim kazanacak. Bir ineceksin, bir çıkacaksın. Ama inşallah düzlüğe çıkıyorsun. Kendini de çok rahatlamış olarak hissedeceksin Şubat'ta. Evet, böyle. Benden böyle canım. Eğer beğendiysen yorum yap. Abone ol. Sen bilirsin artık orayı da. Ne diyeyim artık, hani arada hatırlatıyorum. Kendinize iyi bakın. Kucak dolusu sevgiler. Hoşça kalın.